Hocam bir saniye bekletelim sizi.
Maça çok kısa değineyim. Geçen hafta Beşiktaş maçında olduğu gibi bu hafta da maça çok iyi başladık. Çok fazla sayıda gol pozisyonuna girdik. Bunlardan bir tanesini değerlendirebildik. Oyunu hep force ettiğimiz dakikalarda, özellikle maçın ilk 30-35 dakikası. Golü de bulduk bu dakikada. Ondan sonra çok sayıda dediğim gibi gol pozisyonuna girdik. Hakemin cesur bir kararı demeyeceğim çünkü çok doğru bir karardı kırmızı kart. Son adamı düşürdü. Burhan'dı zannedersem. Ama o karardan sonra bugün sahada oynanan futbol, oyun hiçbir şey göremedim ben. Çünkü 30. dakikadan sonra özellikle kırmızı kart pozisyonundan sonra sahada futboldan sonra her şey yaşandı. 3 dakika oyun duruyor, 5 dakika oyun duruyor. Rakibin bütün teknik heyeti hakeme saldırıyor. Ama bir maç kazanılır, kaybedilir. Ama maç kaybederken de bazı şeyler kazanılır. Kazanırken de bazı şeyler kaybedilir. Bence bugün Galatasaray bir maç kazandı. Ama birçok şey kaybetti. Bu şekilde bir Şampiyonlar Ligi maçı oynansa, bu atmosfer oluşturulsa Galatasaray birçok, yani inanamayacağın kadar büyük cezalar alır. Ben bugün takımımın oyundan memnunum. Özellikle ilk yarı dediğim gibi çok fazla sayıda gol pozisyonuna girdik. Taktik olarak, teknik olarak her şeyi yaptılar. Ama belli bir yerden sonra buradan bu takımın galip çıkması mümkün değildi. Hakeme de kızamıyorum çünkü anormal bir atmosfer vardı. Oyun falan yoktu yani. Etkilenmesi çok normal. Galatasaray'dan çok fazla sayıda oyuncu atması gerekirdi. Atamadı. Kızmıyorum. Tekrar söylüyorum. Hakeme de kızmıyorum. Yani atamazdı. Acayip bir atmosfer vardı sahada. Rakibin 3 tane teknik ekibin 3'ü de tribünde, böyle bir maç var mı? Oyun duruyor, 3 dakika duruyor, 5 dakika duruyor, 7 dakika duruyor. Sahaya seyirciler giriyor. Biz buradan nasıl galip çıkacaktık? Birçok şey kaybedilir. Bir maç kaybedilir, birçok şey kazanılır. Ne yazık ki bugün Galatasaray için 3 puandan başka olumlu söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Teşekkür ederim.
Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Ya pozisyonlarla ilgili hiçbir şey söylemek istemiyorum. Hakemin bir sürü hatası vardı. Ama ben de yönetsem bugün, Mersin İdman Yurdu'nun teknik direktörü olarak bugün hakem olarak sahaya çıksam, bu sahada farklı kararlar veremezdim. Dövecekler hakemi. Seyirci atlıyor. Rakibin teknik... Çok saygı duyduğumuz insanlar var rakipte. Teknik direktör, her şeyimiz. Türkiye'nin en gelmiş geçmiş en iyi hocası. Çok önemli bir isim. Çok büyük başarılar yakaladı, hala da yakalayacak. Hepimizin örnek aldığı bir isim. Ama bugün olmaz yani. Olmaması gerekiyordu. Yani ben duyduklarımı nasıl söyleyeyim şimdi orada? Elbette ki hakem yazacaktır. Yazsa ne oluyor? Yani bir şey de olmuyor yani. Yazar herhalde. Yani şimdi o bunu dedi, bu bunu dedi, benim hiç tarzım değil. Orada o görev hakemin. Yazar. Tabii ki bir sürü şey duyduk ama yani benim bunu burada dillendirmem zaten. O hakemin görevi.
Yazar diye umuyorum. Yani yazsa da bize bir şey kazandırmaz. Biz burada 3 puanımız gitti. İnanın çok farklı kazanacağımız bir maçtı. Maçın geneline taktik olarak, teknik olarak, sahaya yayılış olarak baktığınız zaman bizim yani Mersin İdman Yurdu'nun bugünkü maçı kaybetmesi olanaksızdı, imkansızdı. Ama öyle şeyler oldu ki, öyle şeyler oldu ki. Yani oyundan başka her şey oldu burada.